Değerli belediye başkanlarım, Odalar Borsa Birliği'nin değerli yönetim kurulu üyesi ve Tekirdağ Ticaret Odası Başkanım, yol arkadaşlarımız, sevgili muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri ve yazılı görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri. Böyle güzel bir günde Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası'nın tertiplenmiş olmasının verdiği gururla ve güzellikle sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 4 madde halinde belirlenen politikaların hepsi Tekirdağ için geçerli. Hatta Tekirdağ bir kısmında da bunların hepsine hazır. Ama Tekirdağ Türkiye'nin parlayan yıldızıdır. Bunu açık söylüyorum. Ve Allah kısmet ederse gelecek dönemlerde, yani gelecek olan 5 veya 10 sene içerisinde Tekirdağ Türkiye'nin ilk 3'e giren illerinden biri olacaktır. Bunu nasıl bu kadar iddialı konuşuyorum? Gerçekten her türlü inovasyona açık, her türlü gelişmeye açık bir Tekirdağ'da bulunuyorsunuz değerli misafirlerimiz. Tekirdağ bir takım ilklere sahne, Tekirdağ bir takım birinciliklere sahne olan bir ilimiz. Düşünün, Tekirdağ'ın 5 tane vizyonu var. Tarım hayvancılık, sanayi, turizm, üniversite, lojistik. Bu 5 vizyonun her biri bir büyük şehire ve ile bir vizyon olur veya bilemedi iki vizyon olur ama böylesine vizyonlara sahip bir Tekirdağ'ın bir pırlanta gibi, bir elmas gibi güzel işlenip, güzel hizmetlerle süslenip, güzel hizmetlerle karşılaştırılıp Türkiye'nin sayılı büyük şehirlerinden biri olacağına inancım tamdır. Şimdi düşünün, tarım hayvancılık dediğiniz zaman Türkiye'de arazisinin %65,8'ini tarımda kullanılan birinci il. Bizden daha büyük çapta arazisini tarımda hayvancılıkta kullanan başka il yok. Bizden sonra 60 var, 50 var, 40 var gidiyor böyle yani. İkincisi sanayi vizyonu. 14 tane OSB var. 150 bin çalışanı var. 2550 tane fabrikası var. 1100 küsur şirketi var. Bunları daha sayabiliriz. Ama Tekirdağ'ın bir özelliği daha var. Geliri giderinden fazla olan 11 ilden bir tanesi. Bunun dışında turizm, Allah her türlü güzelliği vermiş. Marmara Ereğlisi'nden elinizle kalksanız Trakların, Perslerin merkezi çıkıyor. Oradan geldiğiniz zaman Şarköy'ün sonuna kadar bu güzellikler her türlü turizme açık. Ekoturizm, agroturizm, enoturizm. Üniversitemiz var, 50 bin öğrenci kapasiteli. Her ilçede meslek yüksek okulları var. Birkaç ilimizde üniversite, mühendislik fakülteleri var.
10 tane limanımız var. Bunlardan 2 tanesi özellikle dünya çapında MSC'nin devin Tekirdağ'ın kurmuş olduğu bir, her gün yaklaşık olarak 1200 tane konteynerin girip çıktığı bir ildesiniz. Başka Ceyport var, diğer 8 tane daha limanımız var. Şimdi böylesine bir ilde biz Tekirdağ Büyükşehir'i bundan tam 3090 yıl önce kurduk. Yani 31 Mart 2014'te ilk kuruldu, yani sonradan olan 14 büyükşehirden bir tanesi. Buraya geldiğimiz zaman o günden bu yana nüfusumuz bir anda 300 bin artmış. Yani 875 bin olan nüfusumuz 1 milyon 113 bin 400 olmuş. 2 ay sonra adrese dayalı nüfus kayıt sistemi açıklanacak. Bu 1 milyon 150 bin 160 bin olacak. Yani Tekirdağ nüfus artışında da Türkiye'de ikinci sırada. %2,6 ile 3,2 arasında her sene nüfus da artıyor. Yani bir Şarköy kadar, bir Hayrabolu kadar her sene nüfus da artıyor. İşte bunun 15 bin doğum, 5 bin ölüm, 10 bin oradan ama her sene 25 bin Türkiye göçü alıyor Tekirdağ. Tekirdağ'ı ikiye böldüğünüz zaman Doğu Tekirdağ, Batı Tekirdağ. Doğu Tekirdağ, Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı, Ergene'ye gelin, sanayi bölümü. Batı Tekirdağ'a gelin, Şarköy, Malkara, Hayrabolu, Muratlı, Saray, bunlar da tarım bölümü. Bir tarafta 850 kişi kilometre kareye, bir tarafta 40 kişi düşüyor. Şimdi böylesine bir yerde biz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak bu 8 senede 350 tane biten proje, 55 tane de bu sene bitecek proje. Yani 400 projeyi bitirmişiz. Karşılığı 4 katrilyon 550 bin 650 lira. 550 milyon 650 bin lira. Şimdi bu kadar yatırıma rağmen Tekirdağ'ın ihtiyaçları bitmiyor. Tekirdağ bunun 4 katını da 5 katını da harcayacak bütçe yok Tekirdağ. Talep var, ihtiyaç var. O zaman şunu ortaya koyuyor. İşin siyasi boyutuna girmek istemiyorum. Burada bütün siyasi görüşten arkadaşlarımız var. Siyasi parti il başkanları var. Ama 20 yıldır iktidarda olan bir siyasi partinin Tekirdağ'ın bu ihtiyaçlarını çoktan çözmüş olması lazım. Bakın tekrar söylüyorum. 400 proje, 4,5 katrilyon para harcamışım. Daha bunun 4 katını, 5 katını daha harcasam yutacak bir Tekirdağ. Vergi vermede 4. 5. 6. sırada, 9. sırada almada bunu arkadaşlarım daha iyi biliyor. Yani detaylı olarak bunu söylememe gerek yok. Onun için Tekirdağ'ın mutlaka gelecek dönemlerde çok güzel yatırımlarla desteklenmesi gerekiyor. Tarımcı ve düşünün yani tarımda buğdayın 20'de biri, ayçiçeğinin %33'ü, kanolanın %65'i, üzümün %3'ü, pirincin %8'i bu bölgede üretiliyor. Bir şey daha söyleyeyim, rakamlarla sizi boğmak istemiyorum ama Türkiye'de ortalama buğday verimi dekar başına 260 kilo, Tekirdağ'a geldiğiniz zaman 520 kilo. Sulu tarım da yok yani burada. O nedenle Tekirdağ bugün Bu toplantıya ev sahibi yapmakla kendini de göstermiş oluyor. Ben bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bu toplantı, bu organizasyonun yapılmasında örgüte, Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne tebrik ediyorum. Ama bir tebriği de bu işin başından sonuna kadar gece gündüz durmadan fedakarca çalışan milletvekili İlhami Aygün'e yapmak istiyorum. Tabii daha çok anlaşacağım şey var ama esas misafirlerimiz Ankara'nın havasını ve gelecek Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının ekonomik politikalarını anlatacaklar. Sayın Başkanlarım, biz hazırız Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının Tekirdağ olarak. Size de hayırlı olsun diyoruz. Geliyor, gelmekte olan. Saygılar sunuyorum.